Merhaba, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sizin belki de en sevdiğiniz video, videolardan birini çekeceğim bugün. Ee, kırtasiye ürünlerini, böyle kutu açılımlarını falan filan böyle çok seviyorsunuz. En son e, bu kutunun Nisan ayını yapmıştım. Onu da çok sevdiniz. Hatta bu videonun altında onun çekilişinin sonucu da açıklanacak. Aşağıya kontrol edip bakmayı lütfen unutmayın. Bu sefer dedim madem bu kadar çok sevdiniz, çok güzel geri dönüşler yaptınız, çok güzel mesajlar attınız. Çok teşekkür ederim hepinize. Dedim neden bunun mayıs ayı, mayıs ayı da elime ulaşmışken mayıs ayının da size hediye etmiyorum. Nasıl olsa içindeki eşyalar benim çok ihtiyacım olan şeyler değil dedim. Hem bu kutunun açılımını yapacağım bugün size, hem de e, bu tar hem de bu kutuyu size hediye edeceğim. Bu arada e, size de sormak istiyorum. Eğer her ay bu kutuların çekilişini böyle sürpriz bir video şeklinde isterseniz, hem kutu açılımı hem de size hediye etmemi isterseniz lütfen aşağı fikrinizi belirtmeyi unutmayın. Yapmanız gereken de çekiliş demeyeyim de size hediye vereceğim diyeyim. Kazanmak için de size ulaşması için de yapmanız gereken tek bir şey var. E, aşağıya katıldığınızı belirten katıldım yazmazsanız çok sevinirim. Herhangi bir yorum, işte bu kutu çekilişleri her ay gelsin mi ya da benimle ilgili merak ettiğiniz bir şey olabilir. Bu tarz bir yorum bırakmayı unutmayın. Beni Instagram'dan ve Snapchat'ten de şu isimlerimle takip ederseniz kendi adıma çok mutlu olurum. Ee, ama bunu zorunlu tutmuyorum çünkü hepiniz e, Instagram ve Snapchat kullanmak zorunda değilsiniz tabii ki. O yüzden e, eklerseniz çok mutlu olurum, takip ederseniz çok mutlu olurum. Şimdi o zaman açılışına, içindekilere geçelim. Açıyoruz ve önce içinden bir kartçığı çıkıyor. Her, her zamanki kartçığı. İçinde olanlar yazıyor. Bir daha okumama gerek yok. Zaten ver, göstereceğim. Ya bu nedir? Şu mükemmel bir şey ya. Gerçekten şuna bayıldım. O kadar yumuşak ki. Şu an bunu ellemenizi çok isterdim. Yani gerçekten çok güzel. Bitince sen de elle, çok güzel bir şey. <laughs> Gerçekten çok mükemmel bir his. Size anlatamam yani böyle. Bu herhalde şey, makyaj yaparken ya da yüzünüzü yıkarken falan ya da uykuda da. Bakayım uykuda olur mu? Bir dakika. Ama çok sıkıyor. Kör olursun sabah kalktığında. Böyle. Ya çok tatlı. Böyle bir şey. Ee, sonra içinden yine benim en sevdiğim kağıtçıklardan, pırıltılı kağıtçıklar. Yine bunu size tabii ki yollamayacağım. Saat. Saat çıkıyor içinden. Şok oldum ben görünce. Niye bu kadar şaşırdım bilmiyorum ama bu Woohoo Box'ın bir saati. İçinde gayet güzel böyle makyaj malzemeleri falan filan var. Çok tatlı. Yazın falan da önümüz yaz, çok güzel kullanabilirsiniz. İçinden bir defter çıkıyor. Anlatamam, bu defteri de acayip beğendim. Ve yanında küçük kalem. Böyle not almanız işte. Mesela ben ilk gördüğüm zaman aa, YouTube'la ilgili şeyleri yazarım falan demiştim. Sonra dedim Ece ne oluyor yani, bu senin değil. Sonra bu kalemi de buraya takabiliyorsunuz. Böyle bir notçuk, not defterciki.
Sonra böyle e, arkası yapışkanlı. E, bu da sanırım şey not listesi. Yani yapacaklarınızı falan filan yazabiliyorsunuz. E, bu da e, notlarım. İşte günlük şunu yapacağım, bunu yapacağım ya da bunu unutma, bunu unutma tarzında masanın üzerine koyabileceğiniz çok tatlı böyle bir deftercik. Bu ayraç çok tatlı değil mi? İşte el var burada. Böyle koyduğunuz zaman el yukarıda kalıyor. Burada kaldım falan. Böyle bir tane çanta, clutch tarzında ama böyle hani şey, ne denir buna? Ne denir buna? Naylon. Hayata karşı poşet dedin. Şuna poşet dedin. Yani tebrik ediyorum gerçekten. Şuna poşet dedi. Helal olsun. Poşet değil. Naylon. <laughs> Naylon daha güzel durdu. <laughs> Yani hani böyle şey. Hani poşet değil yani, anladınız mı? Hani böyle daha sağlam bir şey. İşte bu plaja giderken telefonunuzu, kulaklığınızı koyabileceğiniz, fotoğraf makinenizi koyabileceğiniz ya da atıyorum işte dışarı çıkacaksınız, paranızı koyabileceğiniz böyle eğlenceli bir dosya. Kağıt falan da koyabilirsiniz. Ve son olarak iki tane varmış bunların içinde. Süper! Böyle stickerlar. Bunları her yere yapıştırabilirsiniz. Ee, gözlüklü, kulaklıklı, taçlı, kravatlı, bir yığın farklı çeşitli gözlüklü, pipolu falan, telefonu falan çok güzel ya. Çok tatlı. Hatta bundan bir tanesi benim olsun ya. Olmasın. Ama olmasın. Siz isterseniz bana hediye edersiniz ben size hediye ettikten sonra. Böyle. Bitti bu kadar. Yani saatlerce anlatacakmışım gibi durdu videoda. Bitti. Bu kadar. <laughs> Bitti falan diye bağırıyormuşum. Bu şekilde katılmanız için yapmanız gerekenleri videonun başında söyledim. Aşağı yorum bırakmanız. Beni Instagram ve Snapchat'ten de şu isimlerle tekrar takip ederseniz çok sevinirim. Tabii ki kanalıma abone olmayı da unutmayın. Çünkü her ay bu tarz isterseniz video gelecek. Hepinizi çok fazla öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.